Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün RGB bir ışık inceleyeceğiz. Hem kolay hem pratik taşınabilen, kullanımı kolay, çok size seçenek sunan pratik bir ürün Godox'un M1 RGB mobil ışığını inceleyeceğiz. Hemen kutusunu açalım sizlerle birlikte. İçinde kağıt, kürek işleri çıkıyor. Bunları geçiyorum. Cihazın kendisi çıkıyor. Ben bunu biraz kurcaladım tabi açmadan önce. Şöyle aynı bir cep telefonu boyutunda bir aydınlatma. Burada gördüğünüz gibi ledler dizilmiş muntazam bir şekilde. Arka tarafta da yönergeleri takip etmeniz için minik bir led ekranı var. Yanda düğmeleri var, üstte düğmesi var. USB Type-C girişi var. Güzel bir özelliği daha var. Daha pratik kullanmanızı sağlayacak bir tripod girişi var. Daha böyle oynar başlıklı diyebileceğimiz, şöyle gördüğünüz gibi böyle açılıyor ediliyor, böyle açısı dönebiliyor. İster böyle masaya koyup kullanın, ister böyle tripoda takın, dik takın, yan takın, nasıl takarsanız takın. Böyle bir özelliği de var. Dışı sesinden duyuyor musunuz bilmiyorum. Metalimsi bir şey var. Bu taraf böyle plastik bir yüzey kaplanmış ledlerin üstü. Bunu tripoda takabiliyorsunuz. Ayrıca bunu makinenizin üstüne de takabiliyorsunuz. Cihazın hızlıca özelliklerinden bahsedeceğim. Sonra da nasıl kullandığımızı, ne modları var ufak ufak size göstermeye çalışacağım. Kutudan başka bir şey çıkıyor mu? Tabii ki çıkıyor. Onu atlamayalım. 3 küçük kutucuk daha çıkıyor. Evet, buradan 3 küçük küçük kutucuk daha çıkıyor. Onları da bir inceleyelim. Bir tane bir çanta çıkıyor. Bu aydınlatmanızı çantanıza koyarken çizilmesin, zedelenmesin diye şöyle bir gördüğünüz gibi siyah bir güzel dokulu bir çanta. Diğer kutuda ne var? Hemen ona bakalım. Diğer kutuda da bir adet de şarj edebilmeniz için bir kablo çıkıyor. USB tip A'dan tip C'ye bir kablo mevcut. Bunu da ister bilgisayarınıza isterseniz de mevcut kullandığınız şarj aletinize takabilirsiniz. USB tip C ile şarj olması bence güzel bir özellik olmuş. Bu kutuda da kullanmanızı gerektirecek alet edevatı koymuşlar sizleri düşünerek. Birincisi bir tane alyan koymuşlar. Minik bir, gerekeceği durumlarda kullanırsanız diye. Bunu da düşünmüşler. İnce bir düşünce. Burada da şöyle minik bir adaptörü var. Bir tarafı makinenize girecek tarafı. Yani bunu isterseniz makinenizin üstüne, kameranızın, fotoğraf makinenizin üstüne de konumlandırabiliyorsunuz. Hem burada bir tripod girişi var altında, hem dediğim gibi yanlarda tripod girişleri var. İstediğiniz şekilde kullanabilmeniz için. Bunu buraya taktığınız zaman, bunu da makinenizin üst kızağına soktuğunuz zaman direkt tepe ışığı gibi kullanabiliyorsunuz çekimlerinizde gayet rahat bir şekilde. Hemen cihazın teknik özelliklerinden hızlıca size bahsedeyim. Biliyorsunuz RGB bir moda sahip, istediğiniz renk tonunu oluşturabiliyorsunuz ayarlardan. Bunu birazdan göstereceğim. Renk sıcaklığını 2500 Kelvin ile 8500 Kelvin arasında hassas bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz.
15 farklı özel ışık efekti var. Bunları da birazdan size göstereceğim. 2410 mAh dahili lityum bataryada mevcut. Dediğim gibi USB tip C ile de şarj oluyor ve tam güçle 2,5 saat kadar çalışılabildiğini iddia ediyorlar. Bence gayet de hafif bir cihaz. Sadece 240 gram ağırlığında. Bunun detaylarını şimdi hep birlikte inceleyelim. Üstte bir tane on-off switch'i var. Gördüğünüz gibi başladı. Şu an kısıkta, bunu açıyorum. Mavide kalmış en son denediğim şeyde. Yanında da bir butonu var. Modları geçebiliyorsunuz. Şu an beyazdayız. Beyazın en yükseği sizlere de geliyor mu bilmiyorum ama şöyle zeminde aydınlatayım. Şu an beyazdayız. Beyazın en üst düzeyi olan 8500 Kelvin'deyiz. Bu beyazın ayrıca şiddetini de azaltıp artırabiliyorsunuz. Şu an az önce %100'deydi. Şu an %1'e indirdim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş da açıyorum. %35, 40, 50, 60 tekrar 100'e geliyorum. Gördüğünüz gibi gayet parlak bir aydınlatma oldu. Kelvin'i düşürüyorum şu an 8000'den 7000'lere düşürdüm. Daha da düşürüyorum. 7000'lerden hızlı basılı tutarsanız hızlı bir şekilde dönüyor. Daha sıcak bir renge kadar bakalım kaça kadar geldik. Evet, 2500 Kelvin'e kadar geldik. Gördüğünüz gibi ışık bir anda ısındı. Şöyle zemini de aydınlattığımda bu sıcaklığı siz de görebiliyorsunuz. Bunun da şiddetini artıralım biraz daha. Gördüğünüz gibi sıcaklığımız %100'de 2500 Kelvin'e bir aydınlatma sağladı. Bunun elimde de gördüğünüz gibi pratik olması bir ürün çekiminde falan size gayet pratik bir kullanım sağlayacaktır. Şöyle elinizle hareketler yapıp böyle artistik hareketler yapabilirsiniz. Ben de zaten o amaçla daha çok aldım diyebilirim. Hem de fonunuzu aydınlatmaya yarayacaktır. Şöyle koyduğunuz zaman bak arkaya koydum. Aydınlatmayı görebiliyorsunuz bu basit örnekle bile. Şöyle gördüğünüz gibi hemen duvara vurdum. Orayı bir sararttı. İsterseniz başka renkte yapabiliriz. İstiyorsanız hemen yorumlara. <laughs> Gözüm yandı bu arada. Işığa doğrudan bakmayın. İsterseniz sinematik bir çekimde şöyle yandan vurduğunuz sıcak bir ışık bile güzel olabilir. Yani şu an benim bu tarafımda ışık yok. Bunu böyle video boyunca tutabilirim isterseniz. Şimdi bunun civcivli kısımlarına gelelim. Beyaz sarı ışık modundaydık. Evet, şimdi az önce gösterdiğim mavi kısmı vardı. Bu mavinin dediğim gibi bunun da şiddetini artırıp azaltabiliyorsunuz. Şurada zeminde gösteriyorum. O tarafa odaklanırsanız sevinirim. Bir alttaki butonda da burada da rengi değiştirme kısmı var. Bakın şimdi rengin kendisi daha böyle yeşilimsi oldu. Bu renk skalasında o gökkuşağında ilerliyoruz şu an. Bak yeşil oldu. Fark ediyorsanız iyice masaya doğru tuttuğumda yeşillere renkleri değiştiriyorum. Şu an benim müdahalemle şuradaki renk seçme modundan yapıyoruz bunu. Tabii bunun otomatik dönme efektli kısımları da onları göstereceğim. Bize şu an mesela diyoruz ki bize Bize pembe bir ışık gerekti. Gördüğünüz gibi pembeleştirdik. Bunun bütün renkleri de hani sizin gösterebilirim. Böyle gördüğünüz gibi mavi, yeşil, kırmızı o renk skalasında kırmızı, mavi, pembe, mor istediğiniz şekilde yapıp istediğiniz şiddeti de verebilirsiniz ihtiyacınıza göre. Bu mod böyleydi. Alt moduna geldiğiniz zaman da onun ayarını değiştirirseniz de mesela sarı seçtiniz sarı ya da kırmızı, turuncu seçtiniz. Turuncunun tonunu değiştirebiliyorsunuz. Öyle bir özelliğimiz var. Bir sonraki moda geldiğimiz zaman hazır efektlerin olduğu bir mod. Mesela şu an RGB modunu otomatik döngüye aldı. Bütün renkleri sırayla geçtiği bir mod. Aşağıdan masadan da yansımasından da anlayacaksınızdır. Bir sonraki moda geldiğimiz zaman bu bir flash çakımı gibi bir efekt veriyor gördüğünüz gibi masadan da. Bu böyle bir aydınlatma süs lambası gibi bir efekt veriyor. Dördüncü efektimizde şimşek çakımı diyebiliriz buna daha çok. Burada bir başka modumuz var. Bozuk ampul efekti bu. Şöyle biraz tutuyorum, hiç basmıyorum. Sanki ampul geçiyormuş gibi bir efekt veriyor. Bunu filmlerinizde, kısa filmlerinizde falan kullanabilirsiniz ortamı germek için. Bir sonraki televizyon modu. Bunu oyuncunuzun suratına uzaktan vurduğunuz zaman sanki oyuncunuz televizyon izliyormuş gibi şöyle hani baktığınız zaman televizyonun kanalları değişiyormuş gibi bir efekt sağlayacaktır size. Sürekli bir ekranda bir şey izliyormuş da onun ışığını veriyormuş gibi bir durum var. Güzel de bir efekt aslında. Oyuncunuzun televizyon izlediğini zannettirebilirsiniz. Bir sonraki efekt modumuzsa mum. Mum ışığı veriyormuş hissiyatını. Bak canlı bir ışık varmış gibi, mum varmış gibi masaya hareketli bir ışık veriyor. Bu da şömine. Şömineninki biraz daha hareketli olduğu için biraz daha hareketli bir sıcak ışık veriyor. Masadan da anladığınız üzere yansıyan ışıktan. Bu da bir süs ışığı diyebiliriz buna da. Parti ışığı diyebiliriz daha çok. Bu bir polis arabası anlayacağınız üzere. Aman sakın bunu alıp arabanızın önüne falan koyup da trafikte ortalığı karıştırmayın. Bu itfaiye ışıklarını isterseniz böyle kırmızı ağırlıklı bir aydınlatma var. Ambulans aydınlatması mavi ağırlıklı, mavi beyaz ağırlıklı bir efekt verilmiş. Bu da müzik. Müzik modu 13. mod. Müzik modu kendi içinde bir dahili mikrofon var ve dışarıdaki sesi alarak içinde bulunduğunuz ortamdaki müziği dinleyerek ona uygun bir renk temposu veriyor. Şu an benim konuşmalarımı aldığı için benim konuşmalarıma göre bir ses veriyor. Bu da SOS çağrısı imiş. Tam SOS'in karşılığı bu 14. efektimiz. 15 tane efektimiz var. 15 tane efektimiz de böyleydi. Bir sonraki modumuzda da tekrar başa dönüyoruz. Kaç Kelvin'i seçtiysek ona geri döndü. USB Type-C girişinden bahsetmiştim. Böyle bir girişin olması çekimlerinizde batarya sorunu yaşıyorsanız bir tane powerbank bağlayarak daha uzun kullanım ömrüne sahip olabilirsiniz. Böyle pratik bir aletin cebinizde bile taşıyabiliyor olması bence güzel bir özellik. Yani pratik, hafif, değişik bir sürü modu var. Şarj edilebilir, powerbank bağlanabiliyor.
Makinenizin üstüne tepe flash olarak gibi kullanabiliyorsunuz. Ben bu cihazı sevdim. Sevdiğim için de aldım. <laughs> Bunlardan birkaç tane alıp değişik şovlar yapabilirsiniz çekimlerinizde ya da bir tane alıp böyle tepe flash olarak ya da elle yönlendirerek belli hareketler yapabilirsiniz. Birçok yerde de tripod girişi olması gayet pratik bir özellik. Mesela şuradaki girişinden bahsetmiştik. Buraya bunu bağlarsak, bunu da makinenin üstüne kızağa taktığımız zaman şu kısmını tepede bu böyle sürekli makinenizin üstünde yakıp kullanabilirsiniz. Benim bu aydınlatma hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer bu ürün hakkında kafanıza takılan bir soru varsa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince bilgim varsa cevap vermeye çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.